Hepinize merhaba gençler. Aktif Öğrenme Yayınları'nın yazılı çözümlerinde on birinci sınıf senaryo ikiye geldik arkadaşlar. Sorular tamamen benim hazırladığım sorular. Milli Eğitim Bakanlığı soruları değil bunlar arkadaşlar. Senaryo ikideki soru çözümlerine bakalım arkadaşlar. Şimdi soru bir diyor ki parmağına iğne batan birinin parmak yerine kolunu çekmesini sinaps açısından açıklayınız. Arkadaşlar normalde nedir? Parmağına iğne battığında şöyle parmağını kaldırabilirsin değil mi? Ama demek ki arkadaşlar kolumuzu kaldırabiliyoruz. Şimdi bunun sebebi şu. Demek ki arkadaşlar beyinden, uç beyinden arkadaşlar bir cevap verildiğinde, refleks olarak düşündüğümüzde veya omurilikten bir cevap verildiğinde arkadaşlar bu cevap sadece parmağımıza değil, bu cevap bizim arkadaşlar kol kaslarımıza veya şu dirsekte bulunan kaslara da gidiyor. Bu şunu gösteriyor. Demek ki bazen sinapslar aslında bizim alakamız olmayan kasların da kasılmasını sağlayabilir arkadaşlar. Yani aslında beklenmedik sinirler de uyarılabilir. Aslında beklenmedik bir durum. Yani kısacası buna eskiden kolaylaştırıcı sinaps diyorduk. Sinapslarda bir değerlendirme söz konusudur ki bazen engelleyebilir. Mesela benim sağ par- sağ kolumdaki parmağa iğne battığında niye sol kolumu kaldırmıyorum? Çünkü mesela omurilikten veya beyinden cevap geldiğinde bu sağ tarafa gidiyor, sol tarafa gitmiyor arkadaşlar. Öyle düşünelim. Böyle bir durum var. Yani sinapslarda bir değerlendirme, bir seçicilik söz konusu. Bazen bu seçicilik engeller, bazen kolaylaştırır arkadaşlar. Soru ikiye bakalım. Maç yaparken arkası üstü düşen birisinin, arkadaşlar bunu yazamamışım. Maç yaparken arkası üstü düşen birisinin vefat ettiği görülmüştür. Bu kişinin vefatı ile ilgili neler söylersiniz demiş arkadaşlar. Şimdi omurilik soğanı beynin arkasında, yine beyin sapı beynin arkasında. Düştüğünde beyin sapı zarar görmüş olabilir. Orta beyni zarar görmüş olabilir. Omurilik soğanı zarar görmüş olabilir. Ponsu zarar görmüş olabilir. Ve bu kişide beyin ölümü gerçekleşmiş olabilir. Allah göstermesin. Bu da kişinin arkadaşlar vefat etmesine sebep olabilir. Tipik bir nöron çizerek kısımlarını gösteriniz demişiz. Yani ben bir on birinci sınıf öğrencisi olsam e, nöronun şeklini çizmeyi bilirim arkadaşlar. Bu multipolar tipik bir nöron. Bu nöronda arkadaşlar baktığımızda bir hücre gövdesi, bir akson, bir de hücre gövdesinden çıkan kısa uzantılar, dendritler vardır arkadaşlar. Burada akson kısmında dışında miyelin kılıfla kaplı olabilir arkadaşlar. O miyelin kılıfla kaplı yerler kesintisiz değildir. Bazı yerlerde kesintiye uğrar. Bu kesintilere Ranvier boğumu denir. Bir de aksonun arkadaşlar diğer nöronlarla veya diğer kaslarla e, sinapsını sağlayan akson uçları vardır. Bu kadar arkadaşlar. Tipik bir nöronun yapısı. Ağacı kurt insanın dert yer atasözünü endokrin sistem açısından yorumlayınız demişiz arkadaşlar. Dert, tasa, stres insanda özellikle iki hormonun çok salgılanmasına sebep olur. Bunlardan birisi kortizol, birisi adrenalin. Kortizol hormonu, özellikle kortizol hormonu bağışıklık sistemini baskılar. Bağışıklık sistemini baskıladığı için de arkadaşlar birçok hastalığa kapı açılır. Mesela vücudumuzda sürekli oluşan kanser hücreleri bağışıklık sistemi tarafından yok edilir. Ama siz sürekli strese giriyor ve bağışıklık sisteminizi zayıflatıyorsanız o kanser hücreleri gözden kaçabilir ve bulunduğu yerde tümöre sebep olabilir. Kısacası stres insanda çeşitli biyolojik problemlere yol açabilir. Bu yüzden stresten uzak bir hayat yaşamanızı diliyorum arkadaşlar.
Soru beş. Köpekten kaçarken ulaştığı hıza normal koşullarda ulaşamayan bir insanın gerçekleşen bu durumunu açıklayınız. Şimdi arkadaşlar normalde köpekten normal koşarken belli bir hıza ulaşamazsın ama köpekten koşarken ulaşabilirsin. Çünkü köpekten korktuğunda adrenalin salgılanır. Adrenalin bir, senin karaciğerlerde glikojen sindirimini artırarak kanda glikozu arttırır. Adrenalin iki, beyine ve kaslara giden kan miktarını arttırır. Dolayısıyla adrenalin hormonu arttığında, yani köpekten kaçtığında senin normal bir zamanda koştuğundan çok daha hızlı koşabilirsin. Ama durduğunda veya köpek tehlikesi ortadan kalktığında tekrardan aynı hıza ulaşman pek mümkün olmayacak. Soru altı. Ali'nin Ayşe'yi beğenmesi, ona bağlılığının oluşması ve ona güven duymasına sebep olan hormon. Bu hormon aşk hormonudur. Yani cevabımız oksitosindir arkadaşlar. Oksitosin karşındaki insana güven duymanı veya ona bağlılığının, onun sevgi, aşk beslemeni sağlar. Diğer görevleri de var. Mesela süt oluşumunu sağlama, rahim kaslarının kasılmasını sağlama gibi. Yedinci soruya bakalım. Orta beyinde sorun olan birinde hangi sinir sistemi rahatsızlığı görülür sebebiyle birlikte açıklayınız. Orta beyinden bir hormon salgılanır. Hormonumuz da dopamin arkadaşlar. Orta beyinde sorun olan ve dopamin salgısında problem olan, bu da büyük ihtimal otoimmün bir hastalıktır. Çünkü dopamin salgılanan hücreler zarar görmüş olabilir. Neticede ne olacak arkadaşlar? Parkinson dediğimiz bir hastalık ortaya çıkacak. Parkinson vücutta titremeler, donukluklar, kas hareketlerine uyumsuzluk gibi çeşitli sıkıntılara yol açabiliyor arkadaşlar. Soru sekiz. Cristiano Ronaldo'nun kafa topuna yükselirken meydana gelen denge faaliyetlerine dair bilgiler kulağın hangi bölgesinden gelir? Yapısı ile birlikte açıklayınız. Burası A olacak arkadaşlar. Şimdi Cristiano Ronaldo topa yükselmiş. Kafa topu vurduğuna göre yükselmiş. Yani yer çekimine karşı hareket yapmış. Yer çekimine karşı. Yer çekimine karşı hareketlerde dalızda bulunan tulumcuk ve keseciklerdeki reseptörler görev yapmıştır arkadaşlar. Bakın kendi ekseni etrafında dönseydi Ronaldo, o zaman arkadaşlar derdik ki yarım daire kanallarındaki ampulladaki e, arkadaşlar işte kupulalı e, siller hareket etmiş. Ama yok, burada yer çekimine karşı hareket ettiği için cevabımız tulumcuk kesecik olacak. Tulumcuk kesecik dalızda bulunuyor. Tulumcuk kesecik doğrusal hareketlerde ve yer çekimine karşı yapılan hareketlerde nereye? Beyin sapına uyarı gönderir. Beyin C değil, beyin sapına uyarı gönderir. Soru dokuz. Beyaz bir cismi koyu gören bir insanda hangi göz hastalığı görülür? Tedavisi nasıl yapılır? Arkadaşlar beyaz cismi koyu görüyorsanız sizin göz merceğinize koyulaşma başlamıştır. Göz merceğine koyulaşma ileride tamamen sıfır görmeye kadar gider ki bu hastalığın adına katarakt denir arkadaşlar. Bu hastalığına da katarakt denir. Fako ameliyatı dediğimiz ameliyatlarla, şu an yeni nesil ameliyatlarla çok rahat çözülüyor. Mercek çıkarılıyor, yeni yeni mercek takıyorlar ve kişi eskisinden çok daha net ve güzel görüyor arkadaşlar. Evet, senaryo bir on birinci sınıflar için bitti. Görüşmek üzere.